C S iki çıktı zaman direkt oynayacağım ya. Direkt saniyesinde. Resident Evil dört oynayacağız kardeş. Resident Evil dört bugün var zaten, oynayacağız. Bizde. Şimdi hadi şu videoları biraz devam edelim. U F C'de hallederiz.
Az sonra uçuş başına yarım milyon dolar ücreti olan bu muhteşem jetle uçacağız. Ayrıca yirmi beş bin dolarlık özel bir jet, on bin dolarlık birinci sınıf bir koltukta bir Zeppelin ve çok daha fazlasıyla uçacağız. Ama size gezegendeki en lüks uçaklardan bazılarında uçmanın nasıl bir şey olduğunu göstermeden
Oha amına koyayım. Koray, Links'te on kişi abone gitmiş, eyvallah. Yayın sonu U F C bir döveyim seni. Bak kurdurtma bana PlayStation. Senin var ya ağzını yüzünü dağıtırım U F C'de. Beni gaza getirmeyin. Bak harbi döverim. Tamam kardeş, elli abonesine diyor yine bak ya. Yine elli abonesine diyor bak. Yine kaybedecek ya. Aleykümselam. Eray'la da oynayacağız oğlum. Onu da döveceğim U F C dörtte. Hepsini döveceğim, hepsini. Yayıncılar hayırdır oğlum? Bir yerden Sayna, bir yerden Eray. Gelin lan. Seni bir dövsün de amına koyayım ha. Görürüz. Topla kardeş, ikiye katlarım U F C'de. Gel gel, tamam bekle. Döveceğim seni, bekle.
dünyanın en ucuz uçağıyla uçacağız.
Gerçekten cılız.
İşte bir dolar. Çok gerginim.
Gerilecek bir durum yok ki. Bunu birçok kez yaptım.
Yani altı kez yaptınız.
Şaka mı bu?
Bu neden çim biçme makinesi motoruna benziyor? Dünyanın en ucuz uçak biletiyle yolculuk etme zamanı. Aa,
<laughs> Bu ne amına koyayım?
tanrım.
Güle güle Jimmy.
Aa, tanrım. Aman
Biner misiniz? Ben binmezdim bak. Ben harbi binmezdim.
Hey, yüksel.
tanrım. Aa, hayır.
Yüksel hadi.
Çok hızlı gidiyoruz.
Yüksel. Bu kulağa güvenli gelmiyor.
<laughs> Oyuncak gibi oğlum.
Aman tanrım.
Neredeyse kameraya çarpıyorlardı.
Aman tanrım.
Hala yükselmediler.
Emniyet kemerini çıkarma.
Sen beni hayatta tutmaya odaklan Doc.
Bunu deniyorum.
Tamam, o havada.
Evet, kanal bana kalır.
Gerçi binerdim ama adam zaten düşecek olsa adam niye sürsün pilot? Deli mi amına koyayım? Binerdim ya. Niye binmeyeyim la? bir dolar diyor oğlum. yirmi lira.
Bunu deniyorum.
Tamam, o havada.
Evet, kanal bana kalır.
İhtiyacım olanı aldım. İstediğin zaman inebilirsin.
<laughs> Hayır.
Hayır hadi Doc lütfen.
O adam faturalarımı ödüyor. Dikkatli ol.
Ve buna çılgınca diyorsanız videonun ilerleyen kısımlarında gezegendeki en pahalı uçak biletini
Millette ne para var la?
aldığımız ana kadar bekleyin.
Bir dakika. Kendimi kötü hissettiriyorsun.
Aman tanrım, hızlı geliyor.
İnmeye hazır olun.
Oh, oh. Evet! Yerdeyiz, hayatta kaldık.
Bir sonraki uçağımız bin dolarlık birinci sınıf uçak bileti.
Olay şu çocuklar, tüm birinci sınıf koltukları aldım. Yani istediğiniz yere oturun.
Miracle Mist losyonu
Buna koyayım, paraya bak lan.
ister misin dostum?
Neden?
Çünkü birinci sınıf bebeğim. Güzel yemek değil mi?
Her birimizin kendi koltuğu ve televizyonu var. Bilete bir yemek,
Bu normal business mı? Bu normal business herhalde.
Arkadaşlar reklam yazmıyoruz. Normal business.
Ücretsiz bir banyo çantası ve pijaması dahil.
Tüm bunları eve götürebiliyor muyuz?
Ve daha uzun uçuşlarda
Yaslanın. Bir yatak haline
First class. First class'la business farklı mı? Siz de biliyorsunuz her şeyi ha. Bu portakal suyu içilen yer değil mi? <laughs> Ömrüm boyunca binmedim. Tamam, first class'la business farklıymış.
getireceğiz.
Tabutun içinde gibi hissettim ama sevdim.
Evet, bu çılgınca.
ve en iyisi
Bu bin dolarlık uçakla ilgili en sevdiğim kısım. Nolan'la konuşmama hiç gerek yok.
Bu camı sevmiyorum çünkü beni ayırıyor. Burada yapayalnızım.
İşte bu. Hoşuma gitmesinin nedeni tam olarak bu.
tek dezavantajı çok fazla gizliliğiniz yok.
Tüm bu insanların yürüdüğü bir video çekmek gerçekten çok garip.
Bakalım on kat daha pahalı bir uçak bileti nasıl bir şey olacak?
Ha, on kat daha pahalı bir de uçak normal uçakta yine. Bu şey değil mi? Normal yataklı, özel odası falan olan. Bu mu?
Ve şimdi on bin dolarlık uçak bileti. Ya dostum bu çok güzel. Burada sınırsız bacak boşluğum var. Bakın ne aldığımızı analiz ederek.
Baba bir tek ben mi şey diyorum yani, hani bana mı farklı ya geliyor yani? Gereksiz geliyor ya. Ha ücretsiz verseler, bir sponsorluk olsa, bir şey olsa binersin de para verip böyle bir şey yani. Çok büyük iş adamı olman lazım ya. Çok büyük iş adamı olman lazım yani, anladın mı? Artık para senin için hiçbir şey olmalı. Ya şuradan bizim aileye beş kişiyiz mesela, al bizimkilere, çocuklara falan binelim gidelim ya koçum falan. Kendisi de almıyor, anladın mı? Öyle bir tip olmak lazım buralara binmek için.
Ya dostum bu çok güzel. Burada sınırsız bacak boşluğum var. Bakın ne aldığımızı analiz ederek başlayalım bence. Bir tablet, dev bir dokunmatik televizyon, kendi
Ve buraya yüz doksan bin lira, yüz doksan beş bin lira bir kişi düşünsene.
koltuk içi içecek barım, atıştırmalıklar. Bu yenilir çikolata değil, geri ödeme istiyorum.
Kablosuza bağlanıyoruz. Koltuk için on bin dolar ödemiş olabiliriz. Ancak kablosuz için yirmi dolar ödemek zorundayız.
<laughs>
Ücretsiz
Saçmalığa bak amına koyayım.
değil mi?
Şimdi havalanıyoruz ki bu oldukça çılgınca çünkü kelimenin tam
Ha bir de beş kişilik ailesin, tamam mı? elli bin dolar vereceğine böyle beş kere uçağa binsen iki yüz elli bin dolarla, iki yüz elli bin dolara da bir ucundan böyle minik bir uçağımsı bir şey alamaz mısın ya iki yüz elli bin dolara? Uçağımsı. Jetçik mi denir artık, ne denirse. Planör gibi işte oğlum. Pırt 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 pırt.
anlamıyla televizyonumda izleyebiliyorum ve on altı saatlik bir uçuş olduğu için ben banyonun ne kadar güzel olduğuna bakın. Bir lavabo, tuvalet ve bir tane de duş var. Bu çılgınca, şuna bakın. otuz bin fit yükseklikteyiz ve ben duş alabilirim.
Gereksiz.
Bunun da ötesinde ben ve çocuklar istediğimiz kadar gurme yemek sipariş edebiliriz.
Uçak öncesi alırım onu.
Hepsi bu kadar değil. En iyi sona sakladık.
Hey, nasıl gidiyor?
Uçağın arkasında özel bir salon var.
Hey Jimmy.
Evet. Au.
Rüya görmüyorsun.
Bu on bin dolarlık bir uçak biletiydi. Kamerayı yukarı ve aşağı yap. Ve şimdi bu merdivenlerden yukarı çıkan yirmi beş bin dolarlık uçak biletine geçtik.
Ana bunu görünce aklıma şey geldi lan. İki katlı otobüsler vardı ya la. Ne güzel oluyordu la o. Ankara'da vardı, artık yok herhalde. Ama yine bir gördüm, bir, bir, bir iki tane var herhalde ya yine. Kim biniyor lan onlara? Hiç denk gelmiyor yani, böyle çok az geliyor, çok nadir geliyor. Ankara'da bir tane iki tane falan gördüm son zamanlarda ama İstanbul'da gördüm, evet. İstanbul'da gördüm. Baba onun üst katında oturmak çok güzel. Küçükken çok biliyordum.
Bu doğru. Katlar var.
Bu delilik.
Bu çılgınca. Diğer insanların üstünde oturacağız resmen.
Aman tanrım.
Burası sizin odanız.
yirmi beş bin dolara iki büyük oda alabiliyorsunuz.
Aa, bu çılgınca. Daha önce böyle bir şey görmedim.
Tanrım.
Bu uçaktaki alanımız kelimenin tam anlamıyla bir öncekinden dört kat daha büyük.
Zıplama hareketimi rahatça yapabileceğim bir uçak görmemiştim. Şuna bakın.
Ayrıca iki sandalye, bir sürü televizyon var.
Bu odada bulunduğumuz diğer uçaklardan çok daha fazla televizyon var.
Kişisel bir uçuş görevlisi tarafından servis edilen yemekler.
Neden belirli bir fiyat noktasından sonra size her zaman havyar veriyorlar?
Ve bir banyo.
Bir şey konuşabilir miyiz? Bu banyo büyük bir hayal kırıklığı. Duş yok, ısıtmalı zemin yok, yarısı büyüklüğünde. Bence on bin dolarlık uçuş daha iyi fiyat noktasıydı.
Tek bir uçuş
Ha, on bin dolarla daha iyi diyor. Herhalde bir yirmi beş saat falan uçmam lazım. Bunu da hani beş bin T L olsa, yirmi beş saat uçacak olsan belki düşünürsün şunu beş bin T L'ye. yirmi beş saat uçacak olsan iki kişi iki bin beş yüz iki bin beş yüz verip şu iki oda yirmi beş bin dolarmış. iki bin beş yüz iki bin beş yüz vereceksin arkadaşınla, T L olacak. iki bin beş yüz iki bin beş yüz T L oturacaksın şuraya. Gerçi iki saat de olsa öyle otururum iki bin beş yüz liraya. iki üç saat. Ya yine gereksiz ya.
için bu tür bir para öder miydiniz?
T L olacak.
Bunu tavsiye etmem. Araba tavsiye ederim.
Bunun yerine araba alın.
Ve şimdi odanın en iyi kısmı geliyor. İki kişilik yatak.
Uuu.
Uuu.
Neden her koltuğu bir yatak yapmıyorlar ki?
Dostum yan yana üç koltuk yerine oraya üç yataklı bir,
Bu arada iki bin beş yüz T L olsa alırım bunu. iki bin beş yüz T L olsa zaten normal uçağı amına koyayım bir yerden bir yere gitsen herhalde bin beş yüz lira falan verirsin. Bayağıdır bilmiyorum da uçağı. bin beş yüz lira falan vardır. Ankara İstanbul muhtemelen sekiz yüz dokuz yüze bulursun. Hani böyle biraz uzun bir uçak olsa bin beş yüz falan. iki bin beş yüz T L olsa alırım.
bir ranza koyuverin.
Günaydın. Gerçekten çok iyi uyudum.
Carl, uyan, ineceğiz.
Hiç aralıksız uyumuşum. Bu dünyanın en pahalı ticari uçuşuydu. Özel uçuş zamanı.
Heh.
Buysa yüz bin dolarlık bir uçuş.
Bu şey çok büyük.
Bu fiyatı verince bütün uçağı alıyorsunuz.
Tamam, yüz bin dolar verdin. Kaç kişi binebiliyorsun?
Özel, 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 özel.
Oo, bu bir yat gibi.
Bu
Oğlum yirmi beş binlikten dört tane alacağına jet tutarsın.
Muhteşem.
Bu inanılmaz.
En çılgın kısmı bilmek ister misin? Bu dört odadan sadece biri.
Uçakta daha fazlası mı var? Bu kadar olduğunu sanıyordum.
Baylar buraya gelin.
Bu hangi oda?
Bu bir sürü atıştırmalık ve büyük bir televizyon içeren başka bir oturma alanı. Ve yorgun hissediyorsanız özel yatak odanıza çekiliyorsunuz.
Dostum ne?
Burası otel gibi.
Ama bir o kadar önemli olan banyo.
Hayır. Hadi oradan canım. Hayır. Bu delilik. Banyoda bir koltuk var dostum.
Bunun yarısı kadar büyük bir jet gördünüz mü?
Hayır.
Hiç.
Özel jetimizdeyken ne hakkında konuşuyoruz?
Pekala, size söyleyeceğim. Ee, geçen yıl Smithereens hesabını sattım.
Ee, bekle, geriye doğru havalandığımı fark ettim.
Evet,
Oh!
Ne oluyor lan?
Hayır, hayır.
Kalkış yaptığımızın farkında değildim.
Kamera olmaz. Hayır, dur, hayır.
Bu çılgınca. <laughs> Bu gerçekten.
Aman tanrım.
<laughs> Yuvarlanabiliyorum.
Tamam tamam, oturmaya karar verdim.
Bu şimdiye kadarki en iyi banyo olabilir. Burası tuvalet. Tuvalette televizyon izleyebilirsiniz.
Hey Nolan, umarım banyoda rahat hissedersin.
Neler oluyor? Kafam karıştı. Hayır, hayır. <laughs> Hayır.
<laughs> Oradan çıkamayacağım.
Nasıl şımarıyorlar amına?
Oh,
O ne lan?
Etim, patates pürem ve sebzelerim var.
Aa, iyi görünüyor.
Ve sizler bana ilham verdiniz.
Allah Allah.
Bu yüzden pizza da getirdim.
Evet. Bu benim en sevdiğim uçak çünkü YouTube var. Ama ilk sırada değiliz, yani artık değil.
Bunun zengin bir insan yatağı olduğunu söyleyebilirsiniz çünkü beş yüz yastık var. Bu buradan gidiyor. Bu da buradan gidiyor.
Ronaldo Reis.
Hadi ver şunu bana.
Bu şeyi uçuracağım.
Ve bu özel uçmanın güzelliği. İstediğin şeyi istediğin zaman yaparsın.
Oğlum oraya mesela sokmamaları lazım ha. Ya belki gelen bebe deli amına koyayım. Pilotu boğazından yakalayacak, sıkacak. Nereden bileceksin lan?
Bu şeyi uçuracağım.
Ve bu özel uçmanın güzelliği. İstediğin şeyi istediğin zaman yaparsın. Carl uçağı uçuruyor. Chandler pizzayı gömüyor, Chris kestiriyor ve Nolan'ın nereye gittiğini bilmiyor. Özel uç...
Para verdik o kadar baba, tamam da sonuç olarak pilot pilotun odasını kapı girememesi lazım baba. Özel özel istediği kadar özel olsun. Pilotun bir de orada uçuş ekibi falan, onların da hayatı önemli değil mi? Uçağı kiralasın tamam, onun onun. Tamam, onun sigara da içebiliyor mu amına koyayım?
Uçtuğunuzda aktarma yoktur ve güvenlik idaresi dertleriniz de yoktur. Bu nedenle inanılmaz zaman kazanırsınız. Bu yüzden hemen hemen her zengin insanın...
Ya bence video iş, videoya çektikleri için izin veriyorlar arkadaşlar. Yoksa oraya giremez bak, harbi söylüyorum bak, bunu net söylüyorum. Pilotaj okuyanlar şu an YouTube'da yorum yapıyor. Evet doğru söylüyorsun Mert. Öyle bir şey yapamazlar. Video olduğu için izin vermişler. İzle yorumları.
Özel bir jeti var.
Hey çocuklar.
Evet.
Birazdan ineceğiz.
Carl, çıkar beni. İniş yapmak üzereyiz. Beni çıkarmalısın.
Oh, oh, aman tanrım.
Oh, Bu pürüzsüzün tam tersiydi.
Dur dur dur. Nolan hala banyoda mı?
Bilmem öyle mi? <laughs>
Carl gir şunu çıkar.
Oh.
Uçuşun nasıldı?
Bin dolarlık uçuştan daha iyiydi.
Ve şimdi üç yüz bin dolarlık bir Zeppelin. Bir saniye içinde bulanıklaştıracağım. Göz bağlarınızı çıkarmadan Zeppelin'in yanında ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Nolan'ın telefon numarası mı?
Nolan'ın telefon numarasını mı yazdın?
Bu komik olurdu.
Sonrakine.
Göz
Abi sevgilimin özel uçağı var. Öyle bir şey yapabiliyorsun. Sigara da içersin, nargile de. Uçak senin uçağın. Kim ne diyebilir? Ya senin harbi sevgilinin özel uçağın var harbiden. Allah'ın yalancısı seni. Bak chat'tekiler nasıl şey yazıyor? Aynen yalan kardeş. <laughs> Yalan değil mi lan? <laughs> Ciddi misin oğlum? <laughs> İyi üfürdü amına koyayım.
bağlarınızı çıkarın ve dönün.
Ah!
<laughs>
Bence...
<laughs> Neden?
Oh, Carl'ın annesini seviyorum.
Olamaz.
Aman tanrım.
Ah, neden? Annemi gerçekten çok seviyor.
Hayır Carl, annene kalp atmış. Anneni sevmiyor. Bu garip olurdu.
Ya hayır, onu seviyorum.
Oh, pff.
<laughs> Dostum şu anda itiyor muyum? Oo, hareket etti gibi.
Bu dev uçak sadece bir ip
Yarraydınız o Carl şimdi o Zeppelin'i bıçakla bir delsin de görün amına koyayım.
kullanılarak çekilebilir ve merak ediyor olabilirsiniz dev Zeppelin'i nasıl karşıladım. Almak için altı basamaklı bir para ödedim. ZipRecruiter, editör, kameraman ve muhasebecileri işe...
Bu kazançtır dostum.
Şişman olduğum için mi?
Bu çok çalıştığın için.
Ya da şişmanım. ZipRecruiter insanların sonraki harika işlerini keşfetmek için gittikleri yer. Bu Zeppelin patlarsa ve ölürsem siz yeni bir iş bulmak için ZipRecruiter'ı kullanabilirsiniz.
Aha. Bu çok kolay hale getirecek.
Harika.
Teşekkür ederiz.
Bu konuşmayı sevmediğimi biliyorsun.
Şşş, şşş, tamam, bunu yapalım. Hoşça kal Chandler.
Sonsuza kadar hoşça kal.
Sanırım sonsuza dek dedim.
Herhangi
üç yüz bin dolara ne kadar hak veriyor bu Zeppelin'de bek- beklemek için? Adam nereye kadar sürüyor yani Zeppelinci abi?
birinin reklamını yapabilirdi ve Carl'ın annesini seçti.
Dehşete düştüm. Bu şey hız kazanıyor.
Yarışta görüşmek üzere.
Oh, ve bahsetmeyi unuttum. Dünyanın en büyük yarış arabası etkinliğinde yüz elli binden fazla insanın üstünden bu zeplinle uçuyoruz. Ve Carl'ın hiçbir fikri yok.
Bu Zeppelin'de ölmeden önce size ZipRecruiter'dan bahsedeceğim.
Oha amına koyayım, şerefsize bak.
Geçenlerde ZipRecruiter'da bir iş ilanı verdik ve adaylardan birini arayıp onlarla görüşme yapacağım. Hey Thomas, ZipRecruiter'daki başvurunu gördüm. Beni duyabiliyor musun?
Evet, duyabiliyorum. MrBeast sen misin?
Evet, ben MrBeast. Önemli değil.
Üzgünüm, şu anda seni çok zor duyabiliyorum.
Evet, çünkü biz Zeppelin'deyiz. Ne zamandır editörlük yapıyorsun?
Ee, yaklaşık on yıldır editörlük yapıyorum.
Videolarımızı geliştirebilir misin yani?
Güçlü bir ekip ve biraz yaratıcı inovasyonla kesinlikle daha iyi hale getirebileceğimi düşünüyorum.
Tamam, fena değil. Bana çalışmalarından örnekler gönder. Thomas gibi bizim için çalışma fırsatın varsa açıklamadaki bağlantıya tıkla ya da ziprecruiter nokta com slash MrBeast'e git.
Kaç milyon dolar al? bir milyon dolar almıştır bence bak. Bu adam çok izleniyor oğlum. Net bir milyon dolar almıştır amına. Baksana beş günde seksen milyon ne la?
bir milyon dolar rahat almıştır. Ben bile bak ZipRecruiter'a giresim geldi.
Başvuru yapan herkese bakacağız. Ve şu anda şimdiye kadarki en yoğun etkinliklerden biri olan Daytona beş yüzün üzerindeyiz.
Zeppelin'e daha iyi bir şeyler yazdıramaz mıydın?
Hayır, bu mükemmel.
Bu yanlış.
Bizi görebiliyorlar mı?
Hayır, görünüyorlar.
Carl, doğrulayabilirim. Herkes burada anneni çok seviyor.
Carl'ın annesini seviyorum.
Herkes seviyor.
Carl sapla bıçağı amına koyayım, patlat Zeppelin'i.
Diyor.
Carl'ın annesini seviyoruz. Carl'ın annesi, eğer izliyorsan sen sevilen bir kadınsın.
Sen psikopatsın.
Annen için.
Ve şimdi Gezegendeki en pahalı özel uçağa biniyoruz.
Carl. Ne amına koyayım? Bunun içi hepsi normal oturmalı koltuk değil değil mi bu? Her yeri şey.
Merhaba uçağa hoş geldiniz. Ayakkabılarını çıkarmanı öneririm çünkü o halı iki milyon dolar değerinde.
<laughs> Evet, ne?
Ne?
Size bunu şiddetle
Baba lüksün sınırı yok. Baksana şu havlu mavlu veriyor girişte la.
öneririm diyor.
Ve metrekare olarak burası evlerimizden daha büyük.
Bu jetin gerçekte ne kadar büyük olduğunu hayal etmek neredeyse imkansız.
Tam burada bir yatak odası var.
Vay canına.
Bir yatak odası daha, başka bir yatak odası ve başka bir yatak odası. Devam et. Bu kabin
Kimin acaba la?
ekibi için başka bir yatak odası.
Ne buldun?
Benim odam.
Bu uçaktaki yatak odaları çok daha abartılı. Altın kaplama lavabolar, çoklu duşlar.
Dur, orada ne var?
Burası tuvalet.
Bu uçağın ayrı
<laughs> Ya bir siktir gitme abi. Arkadaşlar chatte saçma sapan şeyler yazmayın. <laughs> Allah Allah. Allah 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 Allah. Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Kaplama lavabolar, çoklu duşlar.
Dur, orada ne var?
Burası tuvalet.
Tuvalete var. Dünyanın en gereksiz şeyi bu. Harbi çok saçma değil mi ya? Sifonu çekmeyi unutsa, koltuk indikten sonra sifonu çekse yanlışlıkla her yere bok yapışır.
Bu uçağın ayrı bir film odası.
Ekip otoları yoldan döndü. <laughs>
Ve on iki kişinin oturabileceği bir salonu mevcut.
Ve sonra burada oturma odası var.
Bu kanepe benim evimdekinden çok daha büyük.
Şu ana kadar uçağın sadece üçte birini gördüğümüzü bilmenizi isterim.
Dahası da mı var?
Ne? Oo, iyi şeyler var.
Abi ne iyi şeyler, beş yüz bin dolar vermişsin. Buna da şaşır. Gerçi şaşırırsın. beş yüz bin dolar verdiysen oradaki havlu kağıt bile görsem şaşırırım. Oo.
Yatak odanızdan uçuş görevlilerini arayabilirsiniz.
Bunu her uçtuğumuzda yapabilseydik havada yaşardım. Vay canına, vay canına, bu nedir?
Affedersin, ışıkları açıp kapatıyorum.
Bu odayı nasıl görmedim ben? Uçağın her tarafında yürümüştük oysa ki.
Tamam, her şeyi gördüm diyorsanız bu uçakta masaj da var. Nasıl Carl?
Bu inanılmaz.
Yani bunu yapmamalıyım bence ama.
iki milyon dolara mı yapmışlar bunu? Amına koyayım, bildiğin taşları koymuş, neye iki milyon dolar ya?
Arkadaşlar bunu ben size var ya harbi replikasını yüz elli liraya yaptırırız. Lapis lazuli mi ha? Ondan mı lan bu? Lapis lazuli. Replikasını yaptırırım. Şey şey gibi oldu. Neydi o? <laughs> Bir tane Arap bir tane çocuk şey bir şeyi telaffuz etmeye çalışıyordu ya. Neydi lan o? Ee, böyle ne yap onu unuttum. Hayır, Doritos çubuğun değil ya. Literally, yani literally. <laughs> Literally. Onun gibi bak bak.
Literally.
Liter, literally.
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 Literally. Ya Allah.
Literally.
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 Little, little.
Millet, bu uçağı nasıl karşılayabildik peki?
Sadece hayranlarımız sayesinde diyebilirim.
Aynen.
Ve bu nedenle bu yarım milyon dolarlık uçak yolculuğuna bir grup rastgele aboneyi davet ettik.
Daha önce hiç özel bir jette uçtunuz mu?
Hayır, bu benim ilk seferim.
Ve gezegendeki...
İşte bak buradaki risk ne biliyor musun? O ekibin o aboneleri çok iyi seçmesi lazım. O ekibin o aboneleri orada bir tane bir toksik denk gelir. Başının etini çiğ çiğ yer. Muhtemelen zaten önden hepsiyle görüşülüp konuşulup şey yapılıyordur yani. Yoksa almazlar.
En pahalı olanı.
Uçakta daha önce böyle bir şey görmedim. Bu çılgınca.
Yardım edeyim.
Hanımefendi, burada tam olarak ne var?
Bu benzinlik çikolatası.
Bunu atabilir misin? Onu atacağını düşünmemiştim. Bu bundan böyle servis etmeniz gereken çikolata, tamam mı?
Tamam.
Adı da Feastables, gezegendeki en yüksek puanlı çikolata.
Bu tarafta ne var ki?
Örnek al, senden de bekliyoruz böyle hareketler. Ya hemen kardeşim ya. <laughs> Biz de abonelerle Şahin. Bir, bir tur Şahin'e bineriz.
Bak burası gizli bir oda olmalı. Mürettebat buradaymış. Sadece birkaç komik ifade var.
Çocuklar dikkat, havalanmak üzereyiz. Emniyet kemerlerinizi bağlayın. Yaramazlık etmeyi bırakın. Teşekkürler. <laughs> Tipik olarak ne tür insanlar böyle bir uçakta uçar?
İş insanları.
Benim aptal arkadaşlarımla kıyaslasak.
Epey aptalca, bunu söyleyeyim. <laughs>
Bu fiyat
A- aptal dedi lan adam bunlara.
aralığında istediğiniz zaman ve uçağın herhangi bir yerinde, hatta kendi özel suitinizde bile en kaliteli yiyecekleri servis ederler.
İster misin?
Nereye gittiğimizi biliyor musunuz?
Hayır.
Hepinizi Disney World'e götürüyoruz ve istediğiniz her şeyi yapmanız için size iki gün boyunca tüm masrafları ödenmiş bir gezi hediye ediyoruz.
Ne? Hadi canım.
Siz de en pahalı jetlerde uçmak ve ardından Disney World'de ücretsiz bir iki gün geçirmek istiyorsanız abone olun.
Haydi bismillah. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> MrBeast. Love you bro. Thanks.